Peki Mert Hocam, ameliyat sonrası estetik operasyonlarda cinsel hayata dönüş nasıl?
Aslında bu önemli bir konu. Yani pek çok hastamız da aslında bu konuya çok değinmek istemiyor. Çünkü toplumumuzda cinsellik biraz tabu, konuşulmuyor.
Konuşulamaz.
Bu önemli konuyu pek çok hasta sormuyor. Tabii estetik ameliyatlardan sonrası normale dönüşü içeren, normal hayata dönüşü içeren durumlardan bir tanesi de cinsel yaşam. Bu her ameliyat özelinde farklı olarak değerlendirmek gerekir. Örneğin işte burun ameliyatlarından sonra bir cinsel yaşama 3. haftada dönülebilir. Ama bir meme ameliyatından sonra bu bazen tabii hekimin önerisine göre de 1,5-2 aya kadar uzayabilir. Karın germe ameliyatlarından sonra bu süreç biraz daha da uzayabilir. 3 ay, bazen 6 aya kadar uzayabilecek bir periyottan bahsedebiliriz. Yani cinsel yaşamı, cinsel hayatı estetik ameliyatlardan sonra onunla ameliyata göre değerlendirmek lazım. Ama çoğu ameliyat sonrası hastalarımıza genelde önerimiz 3 ila 4 hafta sonra cinsel yaşamlarına dönebilecekleri yönündedir.
Teşekkürler.